Merhaba herkes, ben Ela Tokgöz.
Ben de Sıla Bilgili Tokgöz.
Annem Mutfakta programından sevgiler.
Evet, kocaman sevgilerimizi gönderiyoruz sizlere. Ela'cığım bugün yine sizler için çok güzel iki tane tarif hazırladı. Bunlar çocukların kahvaltılarda yiyebileceği çok sağlıklı alternatifler. Neydi Ela'cığım bunlar?
Sokak simidi ve tarhana kek.
Evet, tarhanadan hep çorba yapıyorsunuz ama biz bugün size kek yapacağız. Ve simiti de bugün dışarıdan almıyoruz, evimizde kendimiz yapıyoruz. O zaman biz şimdi Ela ile önlüklerimizi giyelim, sonra tarife başlayalım.
Anne haydi tariflerimize başlayalım.
Tamam Ela'cığım, başlayalım o zaman. İlk tarifimiz çıtır sokak simidi olacak. Tamamen glutensiz bir tarif yapacağız. Yüksek proteinli, gerçekten çıtır çıtır olan bir tarifti. Malzemelerimize bakarsak da ne vardı?
Evet.
Nohutumuz var, yumurta var. Yine bir su bardağı kadar kaşar peyniri kullanıyoruz. Zeytinyağı, tahin, kabartma tozu ve tuz kullanacağız. Tabii ki simitin olmazsa olmazı susam da olacak içerisinde. Ela'cığım başlayalım mı, ne dersin?
Evet. Başlayalım.
Başlayalım bence de ya. Hem önce hemen ne yapalım? Rondomuzu buraya getirelim. Biz çocuklarda bu arada her zaman keskin olmayan çocuk bıçakları kullanıyoruz. Bu konuda da gayet iyi oluyor değil mi Ela?
Evet.
Hadi o zaman öncelikle şunu söyleyelim. Burada kullanacağımız nohutun böyle kabuklarını eğer soyarsanız daha pürüzsüz bir kıvam elde edersiniz. Hani evet, çok hani zor geliyorsa soymadan da elbette olur ama soyarak yaparsak daha güzel oluyor. İçine eklemek ister misin nohutları?
Biz soyduk mu?
Biz soyduk.
Hı.
Ekleyelim. Ben senin yerine eklemiş oldum. Nohutun en güzel yanı çok güzel bitkisel protein kaynağı aslında. Çocuklar için de çok sağlıklı, lif özelliği çok yüksek, sindirimi de kolaylaştırmış oluyor. İçerisine kaşar peynirimizi ekler misin Ela'cığım?
Hepsini mi?
Evet, o sırada ben de iki yumurtayı ekleyeyim.
Tamam.
Sen de kaşar peynirimizi ekle.
Tamam.
Hepsini koyabilirsin. Çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Ben dur yardımcı olayım o zaman. Şuradan kaşıkla alalım.
Ben kaşıkla alacağım ya.
Tamam, dökebilirsin. Ah. Kaşar, tamam bir tanem.
Sen tut, ben kaşıkla alayım.
Kaşar peyniri çok böyle kalsiyumu da yüksek olan peynirlerden bir tanesi. Ama tabii diğer peynirlere göre biraz daha yağlı olabiliyor. Burada hani lor peyniri de iyi bir alternatif aslında. Eğer hani daha az yağlı bir simit elde etmek istiyorsak o zaman şeyde alayım bir tane. O zaman kullanabiliriz. Şimdi tahini alalım. Sen zeytinyağını ekle, ben de tahini ekleyeyim, olur mu?
Tahin burada.
2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı yeterli ve çok lezzeti arttırıyor. O çıtır çıtır olmasını sağlıyor.
Hepsini koydum.
Çok iyi yapmışsın. Tahinimizi de ekliyoruz. Nasıl oldu sence, güzel oldu mu şimdiden görüntüsü?
Güzel.
Şimdi oradan tuz ve kabartma tozunu da getirebilir misin buraya?
Tamam, ben getireyim.
Tamam bir tanem, harikasın.
Onları da ekleyelim.
İkisini de hepsini.
İkisini de koyabilirsin. Aynen öyle. Birer çay kaşığı tuz ya da böyle bir çay kaşığından biraz daha az olabilir aslında. Bir pakette kabartma tozu ekliyoruz ve böyle bir karışım elde edeceğiz. Sonra bunu tabii ki her zaman yaptığımız gibi rondodan da geçireceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce bunu çekeceğiz rondoda. Şöyle yapalım. Sonra elde ettiğimiz karışım harcımız çok da hem lezzetli hem sağlıklı hem yüksek protein, yüksek kalsiyumlu bir karışım elde ediyoruz aslında. O yüzden de güzel oluyor. Sen seviyorsun zaten simit yemeyi değil mi Ela?
Evet.
Şimdi o zaman bunu blenderdan geçirelim. Pürüzsüz bir kıvam olması için uzun çekmeniz bu anlamda daha iyi olacaktır. Biz hemen karışımımızı elde ettik bile. Güzel olmuş. Böyle bir kıvam oluyor. Şimdi bunu bir sıkma torbasına koyacağım ben. Sonra da fırın tepsisinin içerisinde bunları şekillendireceğiz. Şimdi Ela, senden bir şey rica edeyim. Susamları böyle tabağın içine gezdirebilir misin birazcık? Nasıl olur?
Tamam. Elimle mi?
Evet, her tarafına böyle dök susamımızın, simitlerimiz güzel olsun.
Yani içine mi?
Evet.
Yuvarlak çizeyim, yuvarlaklayayım.
Yuvarlak, evet, aynen yapabilirsin. Şimdi sıkma torbasına koyuyorum. Bu arada hani bir tane böyle bardak kapatıp kaşıkla etrafına şekil de verebilirsiniz tabii. Ben öyle şekil verirken biraz daha zorlandığım için böyle sıkma torbası kullanmayı tercih ettim. Hani siz de belki böyle deneyebilirsiniz. Evde herhangi bildiğiniz, burada bez torba kullanmak tabii sağlık açısından biraz daha iyi oluyor. Bakalım beğenecek miyiz? Böyle çıtır çıtır oluyor. Şimdi normalde simitlerde biliyorsunuz pekmez de olabiliyor aslında. Evet, belki üzerine pekmezle su karışımı sürülebilir ama şöyle bir durum oluyor açıkçası o durumlarda da. Pekmez ısıya çok dayanıklı bir ürün değil. Dolayısıyla o anlamda da çok istediğimiz bir şey olmamış oluyor. Ben çok tercih etmiyorum ama zaten kendisi de çok lezzetli oluyor. İlla o kadar koyu bir renk elde etmemiz de gerekmiyor. Güzelce tüm karışımı dökelim. Sonra bunu yavaş yavaş şöyle yukarıya alalım ki. Ay, bayağı serp, daha da serpebilirsin. Güzel yardımcım ya. Sen bu mutfak işlerini çok seviyorsun Ela. Normalde de Ela zaten mutfakta sürekli bana yardım ediyor. Böyle pankekleri beraber yapıyoruz, kekleri beraber yapıyoruz. Şimdi karışımımızı elde ettik. Şöyle yapalım aşkım. Biraz daha şöyle güzel güzel her tarafına dökelim. Çünkü simitin her yeri susamla kaplı olsun istiyoruz ya. O zaman daha güzel oluyor. Evet. Şimdi bunu alalım.
Sıkma torbasıyla böyle bir yuvarlak şekil vereceğiz aslında. Şöyle yapıyoruz.
Çok güzel oldu bence.
Beğendin mi? O sonra spatula yardımıyla bu şekli biraz daha düzenleyebiliriz. Düzenleyeceğim onu. Şurasında da sıkalım bir tane. Sen bakalım sevecek misin? İçinde un olmadığı için böyle kıtır kıtır tadı nasıl olacak diye düşünebilirsiniz ama gerçekten çok lezzetli.
Anne bu birazcık yıldıza benzedi.
Evet, biraz yıldıza benzettim gerçekten. Ama şimdi onu spatula'ya düzenlediğimiz zaman daha güzel olacak.
Evet.
Dediğim gibi yani kaşık yardımı da gayet güzel olabiliyor.
Şu böyle de daha güzel oldu.
Efendim?
Böyle de daha güzel oldu.
Evet, böyle de güzel oluyor. Doğru söylüyorsun. Ha, bu arada çubuk simitler de yapabilirsiniz bunlardan. Böyle biz uzun uzun çubuk şekiller veriyoruz. Hem o daha pratik oluyor. Ben şimdi biraz daha gerçek bir simit şekline benzemesini istemiştim ama şey olabilir. Yani orada da kullanabilirsiniz elbette rahatlıkla. Şimdi bunu birazcık düzenleyelim. Hem spatulamız olur. Hem şöyle bıçak yardımıyla da olabilir.
Bence çok güzel oldu.
Şimdi bunun üzerine susam dökmesi sana ait o zaman, tamam mı?
Susam mı?
Evet, susamları sen dökeceksin.
Susam yok.
Tamam, çok güzel oldu.
Nerede susam?
O susamlardan şimdi üzerine gezdirmeye başlayalım.
Şu mu?
Evet, hadi bakalım. Böyle bol bol susam döküyoruz üzerine. Ortamıza koyalım, ben de yardım edeyim sana. Bunu şimdi fırına koyacağız. Üzeri kızarana kadar pişirin diyorum. Ama o tabii şöyle düşünün daha doğrusu. Özellikle aşağı yukarı 20-25 dakika gibi bir süre içerisinde pişmiş oluyor. Biz yaptığımızda aynen o şekilde tükettik. Kabartma tozu da olduğu için kabarmış da oluyor. Böyle bol susamlı bir simit elde edeceğiz.
Şöyle bol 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 bol.
Şimdi biz bunu alalım. Fırınımıza götürelim.
Ve bitti. Bu kadar.
Evet. Sonra da tarhana kek için güzel mi oldu?
Ve ben de buradaki çok güzel oldu.
Tamamdır. Şimdi bunu fırınımıza gidiyoruz ve tarhana kek için de burada buluşuyoruz. Evet, simitler fırında pişerken biz de tarhana kekimize başlayacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Burada bir su bardağı.
Ben sayacağım.
Hadi say bakalım.
Bilmediklerimi sen say.
Tamam, say bakalım.
Yumurta, zeytinyağı,
Evet. Evet. Bu bir süzme peynir. Bu neydi?
süzme peynir, tarhana, susam,
Tarhanamız vardı. Susam, çörek otu ve bir de burada kabartma tozumuz olacak aynı şekilde.
çörek otu ve kabartma tozu.
<laughs> Tamamdır. Şimdi bütün malzemeleri bir kapta karıştıracağız. Biz tarhanayı genelde hep böyle çorbalarda kullanmaya alışkınız. Burada iyi bir un alternatifi oluyor aslında. Biliyorsunuz tarhana geleneksel mutfağın çok sevdiğimiz ürünlerinden bir tanesi. Fermente bir ürün zaten aynı zamanda Ela'cığım. Değil mi? Bunun içine tarhana ekleyelim mi? Tarhana ile başlayalım. Bir su bardağı koy tabii ki.
Hepsini olur mu?
Koyabilirsin.
Hepsini.
Evet canım. Tamam. Şimdi peyniri ekleyelim.
Ekledik. Burada süzme peynir kullandık biz. Hani farklı peynir türleri de elbette olur ama gerçekten çok yakışan peynirlerden biri. Yumurtayı da koyalım.
Yumurta. Hepsini
Evet, 2 yumurtamız olacak zaten tarifte. Onu da koyabilirsin. Şimdi zeytinyağımızı ekle.
koydum.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Ben
Hepsini mi?
de kabartma tozumuzu ekliyorum. Evet. Karıştırır mısın şimdi onu güzelce?
Karıştırıyorum ben.
Evet, karıştıralım. Bu arada bu yaptığımız karışımı aynı zamanda bir pankek tavasında pankek formuna da getirebiliyorsunuz. O bakımdan da çok lezzetli ve güzel oluyor. Ama bugün böyle bir kaba döküp pişirmek bizim için daha güzel olacak. Ben bir yardım edeyim mi sana ilk öncesinde? Hemen şöyle güzelce karıştıralım.
Sonra da ben karıştıracağım.
Sonra sen en olmuş halini sonra sen karıştır, olur mu? Üzerine böyle bolca susam ve çörek otu ekleyeceğiz. Bu çok güzel bir kahvaltı öğünü aslında. Çocuklarınıza bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok sevecekler. Domates, salatalıklarla beraber güzel bir doyurucu bir kahvaltı oluyor aynı zamanda. Sen şimdi ben karıştırmış oldum. Sen biraz daha karıştırırsan.
Tamam, ben birazcık daha karıştırayım.
Evet. Sonra harcımızı buraya dökeceğiz. Üzerini hem susamlı hem çörek otuyla güzelce süsleyeceğiz. İçerik olarak da gerçekten zengin bir içeriği var. Doyurucu, besleyici, fermente bir ürün, probiyotik bir ürün zaten aynı zamanda tarhanada. O bakımdan da çok güzel oluyor. Teşekkür ederim bir tane. Şimdi bunu güzelce kabımıza dökelim. Daha belki yayvan bir kap da kullanabilirsiniz. Daha küçük bir kap da kullanabilirsiniz bunu yaparken. Tamamen size kalmış. Şöyle ben birazcık yayacağım. Ela'cığım üzerine şimdi süslemeleri sen yapar mısın?
İki süslemeli.
Evet, ikisiyle beraber şöyle yapacağız onu. Bol bol dökeceğiz.
Ben hangisini döksem ikisini dökeyim ben.
İkisine dökebilirsin tabii ki. Hatta şöyle yapabilirsin istersen. Onları karıştırabiliriz aslında bir kapta ya da beraber dökelim. Gel hadi. Şöyle hem susam hem çörek otunu güzelce serpelim. Sen de susamları dök.
Sen şu çörek ot.
Ben çörek otunu çok yakıştırıyorum. Sindirime çok yardımcı bir aslında baharat. Özellikle tarhanada çok güzel baharatlar da var aslında. O baharatlarla zengin olmuş hali de çok güzel oluyor. Oh, nasıl oldu sence? Çok da lezzetli oldu bence. Şöyle güzelce ekledik. Susam, çörek otu, chia tohumu neler seviyorsanız bunun üzerine ekleyebilirsiniz.
Chia tohumu.
Biz bugün çörek otu ve susam tercih ettik. Biraz daha çörek otu ekleyelim eksik kalan noktalarına.
Biraz şöyle.
Bu kadar basit, bu kadar kolay bir tarif aslında. Yani çok sağlıklı, çok lezzetli, çok da pratik oluyor.
Biraz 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 biraz. Biraz biraz.
Fırına götürdüğümüz zaman da ortalama 180 derece fanlı bir ayarda hani 25 dakika kadar pişirmeniz de yeterli olacaktır. Şimdi biz bunları simitlerin yanına fırına gönderiyoruz. Sonra ise sunumlarda buradayız. Bakalım Ela tatlarını beğenecek mi?
Haydi anne simit yiyelim.
Evet, ben de tadını gerçekten çok merak ediyorum. Mis gibi de kokuyorlar. Hem tarhana kekimiz hem simitimiz hazır. Simit gerçekten normal bir simit şeklinde bence benzemiş. Mutlaka deneyin istiyorum. Ela galiba heyecanlanıyor. Vereyim mi Ela'cığım sana?
Evet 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 çabuk.
Çabuk mu? Çok mu canın istedi? Şöyle küçük bir keselim o zaman şöyle istiyorsan.
Küçük bir kes.
Tamam.
O kadarcık kes.
Şöyle. İstersen şöyle minik parçaya böleyim. Yemen daha kolay olur belki. Bakalım tadını beğenecek misin?
Çatalım da elimde.
Nasıl beğenecek misin? Sevecek misin? Merak ediyorum.
Bence güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi? Hem içerisinde peynir var hem nohut var. Yani bir kahvaltıda koyacağınız bütün ürünler aslında tek bir ürünün içerisinde toplanmış gibi oluyor. Bu yüzden bu simit gerçekten çok faydalı ve çok sağlıklı olacak bence de. Yanına kahvaltılık işte domatestir, salatalıktır, zeytini ekleyerek çocuklarımıza çok sağlıklı bir beslenme çantası olabilir, sabah kahvaltısı olabilir. Bunu rahatlıkla verebilirsiniz. Diğer yanda ise tarhana kekimiz var. Denemek ister misin onu da?
Evet.
Tamam. Ondan da bakalım.
Deneyim minicik.
Deneyelim. Bu kek de gerçekten çok, bence içerik olarak çok zengin bir kek. Şöyle küçük bir keselim sana da. Kırmızı bir renk Ela, sen seversin bu renkleri. Bak, tadını alabilir misin oradan?
Kırmızı gibi.
Evet, bakalım sevecek misin? Tariflerimiz hep böyle susamlı oldu. Bakalım nasıl seveceksen. Bunda da yine hem peynir var hem içine un olarak da tarhanamız vardı. Nasıl olmuş?
Bence güzel.
Sen bunu da beğendin. Şahane, o zaman Ela'dan geçer notlarımızı aldık. Bence bu tarifleri mutlaka deneyin diyeceğim. Çünkü çocuklar için, kendimiz için çok da sağlıklı alternatifler olmuş oldu. Hem kahvaltıyı hem belki misafirimize üretme şansımız da olabilir. Yalnız buradaki kullandığınız tarhana hani çok acı bir tarhana olmasın sadece. Daha ev yapımı, belki bebek tarhanası gibi tuzsuz bir tarhana alternatifi de olabilir. Bunlardan pankekler de yapabilirsiniz. Umarım sizler de Ela kadar bu tarifleri de beğenirsiniz. O zaman ne diyoruz Ela'cığım? Bugünlük bu programımızın sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.